Ultra lüks uzun şasi sedan segmenti, otomotiv dünyasının en seçkin ve prestijli alanlarından biridir. Bu araç ise tam olarak bu segmentin ruhunu taşıyan zarafeti, gücü ve kusursuz mühendisliği bir araya getirir. Tasarımından sürüş karakterine kadar her detayı, modern lüksün ne anlama geldiğini yeniden tanımlar. Gövde yapısı ilk bakışta heykelsi ve özgüvenli bir duruş sergiler. Uzun kaput, geniş omuz çizgisi ve akıcı tavan yapısı araca dururken bile hareket hissi verir. Ön bölümdeki dik formda tasarlanmış büyük ızgara, gücü ve otoriteyi simgeleyen bir mimari oluşturur. LED teknolojisiyle şekillendirilen farlar, minimal ama keskin bir ifadeye sahiptir. Ön tampondaki sade hava girişleri, performans vurgusu ile zarafeti dengeler. Yandan bakıldığında uzun şasi yapısı hemen kendini belli eder. Arka kapıların belirgin şekilde büyütülmüş formu, arka bölümde maksimum yaşam alanı sunmak için tasarlanmıştır. Krom detaylar gövde boyunca şıklığı artırırken, çizgisel bütünlüğü de destekler. Büyük çaplı çok kollu jantlar, hem estetik hem de yüksek hız stabilitesine katkı sağlar. Arka tasarımda sade ama güçlü bir kimlik hakimdir. Geniş omuz yapısı, aracın ağırlık merkezini yere yakın göstererek heybetli bir duruş yaratır. İnce LED stoplar modern lüksün minimalist yaklaşımını yansıtır. Bagaj kapağı üzerinde kullanılan yatay çizgiler aracı daha geniş gösterir. Dış tasarım genel hatlarıyla prestij, güç ve zamansızlık üzerine inşa edilmiştir. Bu segmentteki bir araç için önemli olan gösteriş değil, zarafetle harmanlanmış bir otorite hissidir. Görseldeki model tam olarak bu algıyı başarıyla sunar. İç mekana geçildiğinde, hareket eden bir lüks suit kavramı hayat bulur. Kabinin her bölümü el işçiliğiyle hazırlanmış materyallerden oluşur. Gerçek deri, doğal ahşap, metal dokunuşlar ve yumuşak yüzeyler kusursuz bir uyum içinde sunulur. Ön panelde modern minimalizm hakimdir, gereksiz detaylar yerine fonksiyonel sade çizgiler tercih edilmiştir. Dijital gösterge paneli yüksek çözünürlüklüdür ve sürücüye net bilgileri anında iletir. Büyük orta ekran infotainment sistemi hem dokunmatik hem de fiziksel kontrollerle yönetilir. Sürüş pozisyonu konfor ve hakimiyet odaklıdır. Elektrikli ayarlanabilen koltuklar tüm yönlerde ince ayar yapma imkanı sunar. Masaj fonksiyonları uzun yolculukları adeta terapi haline getirir. Isıtma, soğutma ve koltuk hafızası gibi özellikler sınıfının olmazsa olmazıdır. Arka yaşam alanı, bu aracın en önemli bölümüdür. Uzun şasi yapısı sayesinde bacak mesafesi birinci sınıf uçak kabinini anımsatır. Bağımsız koltuklar, yönetici oturma düzeni sunar.
Orta konsoldaki dokunmatik panel ile klima, perde, masaj sistemleri ve medya tamamen kontrol edilebilir. Arka bölümde sessizlik seviyesi olağanüstüdür, dış dünyadan soyutlanmış bir atmosfer sunar. Akustik izolasyon mühendisliği bu otomobilin en güçlü yönlerinden biridir. Çift veya üç katmanlı camlar, özel kapı fitilleri ve kalın gövde izolasyonu yol sesini minimuma indirir. Motor sesi neredeyse hissedilmez, araç adeta bir elektrikli gibi sessiz ilerler. Motor tarafında ise yüksek tork üreten güçlü bir ünite bulunur. Bu motor düşük devirlerde bile sarsıntısız güç aktarımı sağlar. Uzun gövdeye rağmen hızlanma değerleri şaşırtıcı derecede dinamiktir. Güç aktarımı pürüzsüz çalışan otomatik bir şanzıman ile tekerleklere iletilir. Süspansiyon sistemi yol koşullarını hissettirmeyecek kadar yumuşak ama virajlarda güven verecek kadar kontrollüdür. Hava süspansiyonunun adaptif yapısı, zemine göre anlık ayar yaparak konforu zirveye taşır. Bu sistem sayesinde araç büyük tümseklerde bile ağırbaşlı bir salınım hareketiyle ilerler. Teknoloji tarafında araç adeta bir mobil teknoloji merkezi gibidir. Gelişmiş sürüş asistanları şehir içinde ve uzun yolda güvenliği önemli ölçüde artırır.